Bir al kendine gel. Şey al. Serum al kendine.
Nerende ne var?
Başım ağrıyor.
Doktora git.
Şey mi, serum mu taktırsam gibi?
Eylül git. Oğlum burnum niye burnum kızarmış?
Arkadaşlar Arif geldi. Ziyarete geldi Sarajevo'ya.
Çekiyor sanacaklar ya.
Dayak yesem ya burada, tacizdir. Bize çay kahve almaya gitti.
Şunun, şunun, şunun ortasından çeksene kanka desin falan. Ya elim titriyor benim ya.
Arif, Arif buradan.
Evet arkadaşlar, günaydın. En son ne zaman çek... Ya, ya niye güldürüyorsun? Arkadaşlar ben en son ne zaman çektiğimi unuttum açıkçası. Saat onda genç ofise geldik. Muhammed bize telekom anlatacak. Evet, günaydın.
Telekom.
Çalışmaya başlıyoruz.
Daha demin kavga ettik.
Eşyalarına bakıp gitmişler. Ben de alıyorum eşyalarını, ben oturuyorum. Ama güvenliğe söyledik yani herhalde. Bir de gelmişler bizim burada çantalarımız vardı diyorlar. <laughs> Bir soru gibi anlatmam lazım.
Şimdi ne biliyoruz abi?
Hiçbir şey.
Kanka.
Senin notlardan.
Benim notlarda hangisi hangisi bilmiyorum yani.
Ne?
Defterim.
Yok ya, biraz şey karışık, dinle.
İyiymiş ha.
Ne?
İyiymiş.
Evet kanka.
Şu karışmasın.
Öyle ya.
Pardon.
Priz de var.
Şu koltuklar vardı benim sandalyede.
Bir tane kahve makinesi alsam, beleş kahve versek.
Lan var ya.
Şimdi durun, ben hiç odaklanamıyorum.
Başlıyoruz.
Hadi hadi.
Anlıyor musun? Ben görüyorum. Mesela ben, ben buradan bakıyorum.
Peki, ben, en baştan başlıyorum.
Dur. Kağıt alayım. Ha şunu.
Açı modülasyonu. Ya.
İlk sıfırdan başlıyoruz.
Direkt direkt sıfırdan anlatacağım.
Evet evet.
Her şey, her şeyi anlatacağım.
Formüllerden falan başlıyoruz değil mi? Adamsın.
Bu
Hiç hiç bilmiyormuşsunuz gibi. Yok şey değil.
heh, final, final tamam okey.
Final final. Şu an açı modülasyonu.
Final.
Tamam.
Orayı bence
Ben İngilizce yapacağım ya.
Hiç bilmiyoruz gibi, Müslüm gibi değil.
yemiş benim.
Hiç bilmiyoruz zaten.
Çok bir şey yok değil mi? Yok değil mi?
Bir saate.
Bir şey işleyemedi bizde. Siz de işledim bilmiyorum da.
Hiç girmedim ki. Zaten hocadan anlamıyor.
Hadi hadi. Oğlum sanki Yasin'in sesi geliyormuş gibi geliyor ya.
Evet ya, senin sesi.
Ben de Yasin.
Ömer de yazmıştı. Nerede seçersin diye.
E gelsinler abi. Kim gelmedi onlara? Dedik mi? Dedik mi?
Ömer'e gelme dedim kanka.
O istemiyor.
Ama Yasin'e demedim.
Kimse istemiyor.
Ömer çok dikkat dağıtıyor. on ikiden sonra gelsin mesela.
Evet. Şimdi e, açı modülasyonun genel bir tanımı var.
Yap kanka.
Şöyle U T eşit.
Arkadaşlar kahve içmeye gidiyoruz.
Bir dakika. Yeni bir şey düşün. Şöyle S N diye bir şey var.
Başka?
Bu sıfır.
Başka ne harbiden?
Bu da bir ego.
Ne nerede?
Güç spektral yoğunluğu mu?
Ego.
Nigo neydi?
Ego.
Abi güç spektral yoğunluğu ne?
İ. İş.
Bu ego mu güç spektral yoğunluğu bulan adam.
İş. Neydi İgo?
Bana bırak.
Ego yazıyor.
İşaret gürültü oranı arkadaşlar.
Heh, işaret
Eşittir. S bölü N.
Şu formül.
Ben neyi yazmamışım burada? Bir dakika.
Şurada bak Max N T yaptı.
Q T demişim ama ben şununla şunu aynı yazmışım.
Hı.
Ha, şimdi ikisi de yanlış burada o zaman.
Sen şunu sil kanka. Sen şunu sil.
Bir dakika.
Yo yo bir doğruydu.
K P M T.
Evet arkadaşlar yemeğe çıkıyoruz. Yasin vloglarda gözükmediği için ağlıyordu.
Ne? Oğlum benim gözlerim altı şişmiş
Çıkıyorum lan.
O ne?
lan. Uyumaktan.
Bakayım.
Evet arkadaşlar, Eylül artık beni videolarda so videolar videolarda yer vermiyor bana. Ben aslında çok güzel bir bitirmeyle bir videosuna renk kattım ama beni hiç kullanmıyor. Şu temiz yüzüm, o yüzüm harbiden çok güzel çıkıyor lan.
Maşallah.
Maşallah.
Yağmur yağıyor.
Maşallah desene ya.
Tost yemeye gidiyoruz.
Yüzüm çok güzel şu anda.
Yağmur yağıyor.
<laughs> Videom niye bana yanaşıyor? Şerefsiz ya. Bu, bu güzel bir şey değil. Bakın. Tamam mı?
Şuraya da çeker misin?
Arkadaşlar Yasin'e araba ıslattı.
Islatıl, ıslandım.
Tost yemeye geldik.
Benimkinin domates olmayacak.
Bu kadar.
Tostun ismi Yengen. Çok güzel şeyler var. Tost bayağı iyi. Patates çok güzel demiştiniz.
Mesela Arif diyor ya.
Ben çok seviyorum bu tostu. Afiyet olsun Yasin.
Teşekkürler, teşekkürler. Oğlum, Allah söyletiyor, yemin ederim bak.
Yasin'i de oyuna başlattık.
Peki yarısını almasının kısmı neyse siktir. Mantığı yok. Yarısını alıyor.
Yarısını alma sebebin yarısı artı yarısı eksi çünkü.
Allah Allah.
Lan mal. Bak nasıl kendisini biliyor, nasıl kendisini biliyor ama.
Senin biz.
Şimdi şu kısmı herkes anladı mı? dört çarpı üç çarpı yirmi beş çarpı on üstü üç bölü üç çarpı on üstü ikinin hepsinin karesi.
Hı hı.
üçler birbirine götürdü. on üstü iki, on üstü üçü götürdü. dört çarpı yirmi.
Şerefsiz.
Arkadaşlar o kadar karıştı ki bakın. Ana sınıf öğrencimiz.
Şerefsiz ya.
Ayıp oluyor ama.
Şaka şaka gül diye.
Ömer bağırsana Ömer ya.
Nerede?
Ha burada lan.
Tamam.
Bağır Ömer de.
Ömer. Lan.
Böyle bir ödevimiz var. ChatGPT ile beraber hazırladığımız çok güzel bir ödev.
Kalem nasıl çevrilir?
Oyun oynuyormuşum gibi bunu indirdim de.
Tamam burada yok.
Sen bana versene şu bilgisayarı.
Sus lan.
Buradaki yazılarımı şimdi herkese zorla alkışlattıracağım ve takip ettireceğim.
Al valla. Al, al bana sorar. Vallahi ben.
Beni takip edip alkışlaman lazım. Ya öyle değil. <laughs> Link atacağım. Bak buradan. Gidiyoruz.
Teşekkür ederim.
Ben güzel Mami, Mami biraz olduğu için fazla sıkmak istedim.
Terbiyesiz ya.
Alp'i sattık bu arada.
Çok azimli bu. <laughs> Çok azimli.
<laughs> Hadi gidelim.
Acı püskürüyor adam.
Hadi gidelim.
Alp bay bay.
Hadi Alp'ciğim görüşürüz. dört çarpı üç çarpı.
Çok...
Pardon, tamam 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 tamam.
Ha.
Düzeltiyorum, düzeltiyorum, hata hata geldi. Şunun karesini alacaktık. Hani formül, genel formül şöyleydi ya, karesi.
Ha.
Karesini almayı unuttuk. Alırsak e, F M sisteme geçildiği vakit gücün altı watt'a düştüğü görülmüştür.
Mal mı bu insanlar ya?
Sana da tepede saygı olsun.
Ya Eylül ya.
Arkadaşlar.
Efe
Çay içmeye gidelim mi o zaman?
Ben anlamadım. Ya daha yeni
Ne?
bir dursana Ömer.
geldik.
Do, re, mi, fa.
Terbiyesiz Yasin, biz kaç saattir buradayız hayatım?
Eyvallah sen
Hayatım diyorum ya, videoyu bipleyin ya.
hayatım mı?
Adam beni derse geçirene kadar benim ayıya dayı demem lazım.
Oğlum. Dün akşam baksana oğlum be.
Oğlum salak.
Ya tamam şundan kalk. Kalk şuradan.
Ne oyun lan?
Biz bugün Yasin'e geç geldik.
Ne istiyorsun kanka, telefon?
Mert açma almış ama hepsi sade.
Oğlum boş mu bu iş?
Benim geç gelmemin sebebi Eylül'ün gelmemesi.
Ben seni geldi sanıyorum.
Kanka bir de U T'den M T C T çıkarmaya bak bakar mıyız tekrar? Çıkarmaya bakar mıyız tekrar ya? Onu bir yapalım ya.
U T'den M T C T.
Hani soruda mesela mes- şey olarak veriyor ya bir tane soruda U T diye.
Sabit bir S N'miz var. Bu bizim her zaman kullandığımız D R bölü N çarpı W. Ama
Benim o sonunu getirdiğim şey var ya, bütün videolarına onu koyman lazım.
Biz hala soru çözüyoruz.
İnşallah uçaktan düşer. Ölmesini istemiyorum. Muhammed'in sadece cenazesini kutlamak istiyorum. Muhammed ölmesin yani.
D neydi ya? Yolumuz kaç vermiş?
Arkadaşlar ne yazık ki hiç ders çalışasım yok. Ne yapacağımı hiç bilmiyorum.
on ikiden beri burada ders çalışmaya çalışıyoruz.
Ama <laughs> tek ilerlemem sorunun yazımı.
Saat iki falan çalışmadık. Ben çalışma bölgesinden başladım, çözüyorum. Allah'ım anladım sanki. Beypiliç defterimi hatırlayanlar.
Ömer.
Ne var lan?
El ele tutuşmuş gidiyor dediler.
Gör gör. S K.
Neyi göreyim?
D K iki Ömer sıfır.
Ulan bir espri yaptık harbiden beni, beni, beni bu noktaya getirdiler ya.
Beynim basmıyor zaten.
Sınavda o da diyecek basmıyor.
Bana kahve alıp gelene kahve ısmarlarım.
Bir tane de kendine alsın gelsin.
Ya oğlum harbiden bak şu anda yapabileceğim bir şey var mı ya?
Ömer.
Çalışma bölgesi falan.
Devam et oğlum, devam et.
Kanka basmıyor beynim ya.
Çalışıyoruz. Soru çözmemiz gerekiyor. İğrenç ötesi sorular. Yasin çok odaklı ders çalışıyor. Bakın.
Burada bir tanemin baş harfi var. Mükemmel bir dizayn. Tavsiye ediyorum.
Şimdi Yasin'le beraber <laughs> Dubai gofreti değil.
Siz Dubai çikolatası deniyor ya genelde. Bu bütçesel bir problemden ötürü bu gofret oldu.
Bunu markette zorla sattılar.
Sus ya.
Kokla.
Sınıfta kalacağız zaten.
Evet bu arada.
Evet arkadaşlar şimdi.
Koklayışa bak, köpek gibi kokuyor aynı.
<laughs>
Ömer.
Evet.
Tekno sandıklarını doldur.
Herkesin bir ısırık alabilme hakkı var arkadaşlar.
Sen de şu Birdland'da var mı?
Oha bak.
Birdland kekten.
<laughs> Şu an vlog çektiğim için böğürtlen veremem sana.
Siz ya.
Nasıl?
Biraz fazla ama iyi.
İşte
Zıkkım ya Yasin.
Bir dakika.
Dur ya.
Bu da çok çok bir şey benziyor.
Neye benziyor?
Hiç fakirlikten fıstık yemediği için tanımlayamıyor.
Fıstıklı dondurma kokuyor.
Hep böyle pozlar atıyor.
Bunun tadı
E ben sana diyorum ya bir şeye benzetiyorum da.
Ekmek arası çam fıstığı yiyor musun gibi.
Çam fıstığı ama Antep fıstığına benzer.
O ne demek ya? Neler neler dinliyorsunuz siz ya.
Neye benzer?
Antep fıstığı.
Çam fıstığıyla Antep fıstığı aynı şey değil mi?
Değil oğlum. Aa.
üç seksen sekiz.
Bunu vloga eklemen lazım. Fıstığına
Kanka benim demek istediğim de o kabuklu fıstık.
O, o değil.
Yeşil olan.
Antep, Antep fıstığına benzeten ilk insan.
İkisi aynı şey sanıyordum.
Mal.
İşte.
Ekmek arası Antep fıstığıymış, tamam.
Sakız var ağzımda.
O zaman Mami dener.
Sakız var.
Adı küçükken yediğim fıstıklı dondurmaya benziyor.
Şey havası veriyor. Ceviz.
Ne alakası var ya?
<laughs> Ceviz değil işte o, fıstık fıstık.
Fıstık pardon. Cevizle fıstığı karıştırdım arkadaşlar.
Lan fıstık yememiş hayatımda.
Hayatımda Antep fıstığı yemeyince Antep fıstığını cevize benzeten ilk insan.
Ben...
Hayır benziyor da tadı ona da benziyor.
Yemin ederim ben bu ortamda bulunmak istemiyorum. Çok cahil bir ortam.
Neyse hadi.
Yasin senin gibi herkesin marketi yok burada.
Muhammed.
Tamam kral, sen nasıl biliyorsan öyle yap.
Anlatıyorum bize.
Tamam ben başka bir şey için otur dedim de.
Evet arkadaşlar, Muhammed bize konu anlatacak. Konu çok zor. Arkadaşlar günaydın. Çıktım çünkü sınavımız sabahın köründe. Son sınav çok şükür. Asma Barış'ın yanına gidiyorum. Onlar bana ders anlatacaklar. Son iki saat kurtuluyoruz. Bunlar burada sabahlamışlar. Tipe bak. Evet. Barış bana ne anlatacak?
Ya ne anlatması abicim, siz mal mısınız?
Sen bir kes sesini be. Evet, kantin köşemizden kahve yaptım kendim. Arkadaşlar odayı ne hale getirmişler. Kahvem burada. Şurada bir domuz var. Arkadaşlar şimdi size Alp'in masasını göstereceğim. Bakın. Alp'in masasında çok güzel garip şeyler var. Şunun kokusu çok güzel. Şöyle bir sıkayım.
Şimdi ne yapacağım burada, hemen Tevenin alacağım değil mi?